Show Up kanalının klasikleşmiş içeriği Üçlü Tehdit'e hoş geldiniz. Pazartesi bizimle başlıyorsunuz. Pazartesi sendromu yok artık. Artık Show Up var. Artık Üçlü Tehdit var.
Program başlamadan da önce Alperen'e oy atmayı sakın unutmayın.
Alperen Şengün'e oy vermeyi unutmayalım. Çünkü tamam, herkes oy vermek zorunda değil. Alperen Şengün'e isteyen vermez. Yani vermeyene de niye vermedim falan diyemeyiz ama kaç tane All-Star topçumuz çıkacak Türk topraklarından. O yüzden Alperen Şengün'e arada bir oy atalım en azından diyelim ve isterseniz videoya geçelim yavaştan.
Hemen Alperen'e küçük bir ekleme yapmak istiyorum.
Geçelim.
Alperen Şengün'e oy veririm vermeyelim. Belki işte atıyorum Jalen Williams'ın daha çok hak ettiğini düşünüyorsunuzdur. Belki başkasının daha çok hak ettiğini düşünüyorsunuzdur. Ama yakınken kendi içimizden bir adama bence bir ayrıcalık yapmak. Yani Alperen çok uzak değil sonuçta. Zaza Pachulia değil ya yani.
Hı hı.
Buralarda All-Star senesi geçiriyor. Doğu'da olsaydı kesin All-Star olurdu. Birazdan Doğu'da konuşacağımız isimler artacak sizi muhtemelen. Ama bence burada Alperen'e yardırmalıyız ya. Yardırmalıyız. Bu ülkemizin basketboluna belki bundan on sene sonra katkı sağlayacak bir şey bile olabilir yani. Hiç bilemezsiniz. Alperen'e oyları veriyoruz dedikten sonra biz kimleri All-Star yapacağız? Hemen oraya geçiyoruz.
O zaman Doğu Konferansı'na başlayalım. İlk olarak bu bölümün işleyişini kısaca bir anlatayım ben. Önce Doğu Konferansı'nı konuşacağız. Hepimizin ayrı ayrı listeleri var. Sonra Batı'ya geçeceğiz. Orada da ayrı ayrı listelerimiz var. En son ortak bir liste ekrana gelecek. Bizim üç farklı takımın ortalamasından çıkardığımız on ikişer oyuncu. Onlar bizim Show Up'ın net All-Star'ları olacak ve bu seneki format değişikliğinden haberdardır herkes. All-Star draftı yapılacak. Aynı Rising Stars'ta olduğu gibi. Bu yirmi dört oyuncuyu üç farklı takıma draft edeceğiz sırayla. Ama öncelikle bir Doğu'dan başlayalım. Doğu'da aslında çok fazla fikir ayrılığımız yok. Batı'da daha fazla fikir ayrılığımız olacak. Zaten grafikte de göreceksiniz ilerleyen dakikalarda. Burada sadece birkaç tane gözüme çarpan şey var. Ben Trae Young'ı ilk beşe koydum. İlkan Hoca Wild Card'a koymuş. İlker Hoca da gitmiş yedeklerde almış.
Hı hı. Hı hı.
Trae Young'la ilgili sorun şu. Geçen sene aslında çok fazla oy almıştı. En fazla oy alan ikinci veya üçüncü guard olabilir yanlış hatırlamıyorsam. Ama medya ve oyuncu oylarını çok fazla kaybettiği için ilk beşe giremiyordu. Ben bu sene Atlanta'nın biraz daha sempatik hale gelmesinden ötürü kendisinin ilk beşe gireceğini düşünüyorum. Siz ne dersiniz bilemem.
Trae Young benim beğendiğim bir oyuncu öncelikle onu söyleyeyim. Yani yedeğe aldım. İlk beşe bile alabilirdim. Benim ilk beşimde Donovan Mitchell var. Yani Donovan Mitchell yerine Trae Young alabilirdim ben de senin gibi. Çünkü Donovan Mitchell biraz daha daha çok iyi oyuncusu olan bir takımın en iyi oyuncusu ama çok destek alıyor. Trae Young tek başına bir hücumu sürüklüyor. Tabii ki destekçileri var Jalen Johnson gibi ama büyük oranda Trae Young'ın ürettiği bir hücumdan bahsediyoruz burada. Trae Young'ın artık bence biraz underrated kalan bir oyuncu. İlk lige girdiğinde overrated olan, sonradan Underrated. Bu da topçu değil gözüyle bakılan bir oyuncu haline geldi. Ama bence Trae Young artık o etiketi yırtıyor bence üstünden yavaş yavaş. Biraz da böyle hani Madison Square Garden'a gidip bu sene de zar attı. Las Vegas'a götürdü takımını. N B A kupasında biraz daha vitrinde oldu. Bence bunlar da fayda sağlayacaktır ve Trae Young üzerindeki negatif algıyı yıkacaktır diye düşünüyorum. Bu sezon Trae Young'dan bir All-Star bekliyoruz.
Yani Doğu Konferansı'ndaki kısalara baktığımızda Jalen Brunson'ın kesinlikle net bir şekilde ilk beşe zaten üçümüz de koymuşuz. Sonraki guard soru işareti çıkartmış. Burada ben açıkçası hani Tyrese Maxey, Tyrese Haliburton gibi oyuncular geçen sene iyi sezonlar geçirip buraya büyük aday olmuşlardı. Ama bu sene bu spot için hem çok verimli bir oyuncu gözükmüyor. Çok net All-Star adayı gözükmüyor. Burada baktığımız zaman tepedeki takımlara bir Donovan Mitchell adaylığı var. Onun dışında ben Lillard'a gittim açıkçası burada. İşte Donovan Mitchell'ı da al-, aldım kadroma ama yedeklerden aldım. Trae Young'ın da All-Star olacağını düşünüyorum ama ne olursa olsun diğer adaylar da bence Trae Young'ı zorluyor. Çünkü bu sene kariyerinin en kötü yüzdeleriyle neredeyse oynuyor Trae Young. Ve bu sene takımdaki Atlanta'nın ileri gitmesindeki temel sebep aslında Jalen Johnson'ın formunun da yükselmesiyle birlikte oynadıkları iki yönlü oyun. Atlanta muhteşem bir hücum etmiyor. Hani Atlanta şu anda maçları iki yönlü iyi oynayarak kazanıyor. Hani savunma etkisi de çok önemli maçları kazanmasında. Ben o yüzden Trae Young'ı ilk beşe koymadım. Yüzdelerinden sebep Damian Lillard'la ilerledim.
Ya zaten ilk beşlerde Jalen Brunson, Tatum, Giannis ve Towns hepimizin hemfikir olduğu noktalar.
Hı hı. Hı hı.
Yedeklerde Cade Cunningham'ı üçümüzde backcourt bir spotunu almışız. Cade Cunningham'ın da bence hak ettiği değeri görmesi güzel bu sezon.
Hı hı. Hı hı.
Ayrıldığımız temel nokta ise front court'ta üçüncü spot. Ben Vucevic, İlkan Hoca, Jalen Johnson, İlker Hoca da Pascal Siakam koydu.
Ya keşke öyle bir spot olmasaydı.
Normalde aslında Embiid, Bam Adebayo, Franz Wagner, Paolo Banchero bu oyuncular sakat olmasa veya formsuz olmasa, Adebayo için söylüyorum formsuzluğu, onların yeri oralar. Yani orada Adebayo'yu görürüz. Franz Wagner kesinlikle göre, görebiliriz. Ama onlar devre dışı kalınca çok farklı isimlere gittik. Ben Nikola Vucevic'e gittim çünkü gerçekten çok iyi oynuyor bu sezon. Yani yüzde elli sekiz, yüzde kırk sekiz yüzdeleriyle yirmi bir sayı on rebound ortalamaları var. Ve Chicago Bulls da kendini bir şekilde play-in potasına atmayı başardı yine. O yüzden ben Vucevic'in alınabileceği görüşündeyim. Tabii iki bin yirmi beş yılında tekrar Vucevic'i All-Star parkesinde görmek bir garip olacak. Siz ne diyorsunuz?
Ben açıkçası iki bin yirmi beş yılında All-Star olmasını istemediğim için Nikola Vucevic'i yazmadım. Ee, ama hani yüzdelerine vesaire baktığımızda inanılmaz verimli bir sezon geçirdiği için şu an o spotun Franz Wagner sağlıklı kalmadığı ve iyileşmediği sürece en büyük adayı Vucevic gibi gözüküyor. Ben Jalen Johnson'ı yazdım oraya. Çünkü Atlanta'daki o farkın bence sebeplerinden, baş sebeplerinden biri Jalen Johnson ve bu sene yirmi on beşe yakın bir ortalamalarla oynuyor ve şu ana kadar N B A tarihinde yirmi on beş yapan kırk dört oyuncu var. kırk üçü All-Star olmuş, biri olamamış. O oyuncu kim? Var mı bilginiz? Hatırlıyor musunuz? Çok yakın zamanda oldu.
Çok yakın.
Trae Young.
Çok yakın. Domantas Sabonis.
Aa, doğru doğru.
Aa, ayıp.
Yani Jalen Johnson'ı ben o spota yakın görüyorum Nikola Vucevic'in arkasından ama bir yandan da şöyle bir fikrim de var. Yani Batı karmasının oyuncuları o kadar iyi ki burada acaba direkt bir isme bile gidebilirler. Hani Bam Adebayo'yu da yazabilirler gibi geliyor bana oraya.
Ya ben açıkçası Doğu'dan çok rahatsızım ya. Şurada ya Batı'dan <laughs> on beşinci Oyuncuyu al. Yine burada hak ederek girerdi Doğu'dan. Bu oylamanın artık belki de hibrit bir oylama, Doğu Batı karışık bir havuzda toplanması ve artık N B A'nin en iyi oyuncularının All-Star seçilmesi. Doğu'nun en iyi on iki oyuncusu ve Batı'nın en iyi on iki oyuncusu değil, N B A'nin en iyi oyuncularının seçilmesi yönün o tarafındayım diyeyim. Ee, ben burada Pascal Siakam dedim. İnanın hiçbir sebebi yok. Yani hissiyat, tamamen hissiyat. Ee, öyle olsun istedim. Vucevic olsun istemedim.
Veto oyu mu?
Yani Vucevic belki en çok hak eden, bu üçü konuştuğumuz isimden en çok hak eden Vucevic olabilir. Ama Vucevic olsun istemedim. Utanmasam Cam Johnson diyecektim yani gerçekten. Biraz utandığım için daha önce de All-Star olmuş olan Pascal Siakam'a gittim. Indiana Pacers'ta şu an doğuda play-in spotunda sekizinci sırada. Biraz daha artarlar muhtemelen, playoff potasına doğru atarlar kendine. Tyrese Haliburton'un girecek hali yok. E, iyi guardlar var doğuda. O yüzden bir tane Indiana'dan da attım.
O zaman
Chicago Bulls daha yukarıda bu arada. Muhtemelen Vucevic olur.
O zaman biraz daha hızlanalım. Sadece şuraya bir de bir değinmek istiyorum. Wild Card spotunda ikinci kısma. Biz Tyler Herro'yu almışız. Aramızdaki en büyük LaMelo Ball hater'ı olan İlker Sırt LaMelo Ball'u almış oraya. Ee, ya Tyler Herro çok iyi bir sezon geçiriyor. LaMelo Ball da bence All-Star hak ediyor ama Tyler Herro bence takım başarısına ötürü kendisini öne atıyor. Bir de LaMelo Ball'un ortalamaları çok iyi olsa da yine Charlotte kaybeden bir takım. Yine verimsiz ortalamaya sahip, yüzdelere sahip LaMelo Ball. O yüzden ben de Tyler Herro kendini öne attı. Ee, ama İlker Hoca'ya dinlemek isterim.
Ya şimdi LaMelo Ball konusunda hater dedin. İnsanları yönlendirdin. Haterlık bir durum yok. Ben LaMelo Ball hater değilim. LaMelo Ball acayip yetenekli bir oyuncu bence. Yani gerçekten çıplak gözle izlesem ama basketbol sahasında değil, böyle herhangi bir moda sahilde falan izlesem çok etkilenirim ama ben LaMelo Ball'un basketbolda kazanmaya götüren bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum sadece. Hür irademdir bu, sevmediğim hater olduğum anlamına gelmez yani. Ama buna rağmen İşte objektiflik abi.
Elbette.
LaMelo Ball otuz sayı atıyor ya. otuz sayı yedi buçuk asist yapıyor. Şimdi bu adamı nasıl almayacaksın ki? İlkan hocam az önce bir istatistik verdi. yirmi on beş yapıp All-Star'a giremeyen oyuncu diye. Acaba otuz sayı ortalama yapıp All-Star'a giremeyen bir oyuncu var mı? Onu sorarım. Ben araştırmadım yayından önce ama olmadığına yüzde yüz eminim. LaMelo Ball gireceğini düşünüyorum. Wild Card da olsa. Evet, takımı kazanamıyor. Çünkü LaMelo Ball otuz sayı otuz şutta atıyor. Ama <laughs> bence burada bir yeri var.
Ya açıkçası
Tabii otuz sayı atıp All-Star'a giremeyen bir topçu var mı bilmiyorum ama otuz sayı atıp playoff'a giremeyen bir topçu e, var diyelim <laughs> ve sözü İlkan Hoca'ya bırakalım.
Ya açıkçası gerçekten burada Donovan Mitchell ve Brunson dışındaki oyuncuları kısalarda sıralamak bence çok zor. Hani Darius Garland'ı, Tyler Herro'su, LaMelo Ball'u, Haliburton bundan sonraki bir yapacağı atakla All-Star yapabilir kendini. Aynı şekilde Tyrese Maxey, hatta Derrick White. Buradaki oyuncuların hepsi Wild Card'a aday diyebiliriz ve keşke Alperen Doğu'da olsaydı ve şu üçüncü spota çok net bir şekilde belki hatta Mobley'nin bile önüne yazılabilirdi Alperen.
O zaman hemen Batı Konferansı'na geçiyoruz hazır Alperen demişken. Batı Konferansı da ekranlara geliyor. Burada daha fazla görüş ayrılığına sahibiz. Ama ilk olarak tabii Alperen'i konuşalım. Alperen Şengün benim ve İlker Sırt'ın listesinde var.
Şimdi ben bir listeye bakıyorum.
Ama
Alperen göremiyorum ya. Az önce o kadar konuş.
evet yani ortadaki sütunda bir Alperen yok.
Alperen yok bu listede.
Ben her gün oyumu atıyorum.
Acayip.
Kimse bana sataşamaz. Ben her gün <laughs> oyumu atıyorum.
Evet, bu biraz daha bu arada şunu da söyleyelim. Hani e, bu bizim hak ettiklerini düşündüğümüz oyunculardan ziyade biraz da hem bizim gözlemimiz hem kimin orada olacağını düşündüğümüz bir liste. Yani atıyorum mesela LeBron James'i hepimiz starter'a koymuşuz. LeBron James Batı'da starter performansı göstermiyor.
Hı hı.
Az önce bak LaMelo hater dedim.
Hı hı.
LaMelo'yu All-Star'a koydum. LeBron'cuyum ama LeBron All-Star e, yani en azından starter performansı göstermiyor ama tahminimiz LeBron'un oylamada birinci olacağı yönünde.
Evet.
O yüzden büyük ihtimalle starter kısmında olacaktır.
Ya Kevin Durant'te de aynı durum var. Taraftar oylaması çok fark ettiriyor. O yüzden sadece bizim düşüncelerimizle biraz da gerçekçi tahminler yapmaya çalıştık burada.
Aynen. Ee, Alperen neden yok diye soracak olursanız, yani Batı'da dokuz tane oyuncunun All-Star olma ihtimali yüzde yüz bence. Bir sakatlık olmadığı takdirde, özellikle hani baştan sayayım: Shai Gilgeous-Alexander, Luka Doncic, Jokic, LeBron, Durant, Curry, Edwards, Wembanyama ve Davis'in olmama ihtimali yok. Burası bir dokuz oyuncu kapıyor ve bu dokuz oyuncuyu kapattıktan sonra kalan üç tane spotumuz var. Bu üç spotumuzdan bir tanesi front court, iki tanesi de wild card. Buraya Alperen girmeye aday olabilir kesinlikle. Ama Alperen'in buraya aday olmasının en temel case'i Houston'dan bir oyuncu alalım mantığıysa eğer. Şu anda Memphis ligin en iyi takımlarından biri, hem hücum hem savunma verimliliğinde ilk dörtteler. Tek takım bu anlamda. Houston'dan daha iyi gidiyorlar. Ja Morant on iki maç kaçırdı. Desmond Bane sekiz maç kaçırdı. Bu takımın fazla maç oynayan oyuncuları Santi Aldama, Jaylen Wells, Scottie Pippen Junior, Jake LaRavia, Brandon Clarke, Jay Huff gibi oyuncular. Ben Memphis'ten hani takım case'i varsa Memphis'ten kesin en az bir oyuncu alınmalı diye düşünüyorum. Ve bu da Jaren Jackson Junior ol- olduğunu düşünüyorum. Diğer taraftan Oklahoma City Thunder ligin en iyi takımlarından biri. Hatta hani şöyle bir fark vereyim. Oklahoma ile şu anda Houston arasındaki fark, Houston'la Phoenix arasındaki fark. Yani öyle bir fark var. Chet yok ama Oklahoma için bir sorun yok ve Jalen Williams da acayip bir sezon geçiriyor. İki yönlü bir katkı veriyor. Hem savunma katkısı hem hücum katkısı olarak. Ben Jalen Williams'ın da Alperen'in önünde görülebileceğini düşünüyorum açıkçası. Benim iki spotumda bu oyuncular var ve kalan bir spot kalıyor ve buraya guard bir oyuncu da koyabiliyoruz. Bu durumda da yine takım case ile Dallas Mavericks'ten Kyrie Irving, hem Luka Doncic'in oynamadığı maçlarda da iyi performans gösteriyor. Hani Kyrie Irving'i daha yakın gördüm açıkçası Alperen'den. Keşke Alperen girse. Bence hatta bu oyunculardan sonra gelen ilk oyuncu Alperen. Bir sakatlık durumunda bence girme ihtimali yüksek Alperen'in. Ama şu anda bence gözüken tabloda ilk on iki bu şekilde.
Ben hemen bir şey eklemek istiyorum bu az önce özellikle Memphis konusuna değinirken. Ben açıkçası orada biraz hem taraftar oylamasında bu işin yüzde ellisi olan taraftar oylamasında bir oy bölme olabileceğini düşünüyorum. Çünkü Ja Morant orada kuvvetli bir isim Jaren Jackson'la birlikte.
Yedekleri koçlar seçiyor.
Hiç oy yok.
Evet, evet ama sen ha evet evet sen Kevin Durant'ı mı attın? Yok, sen Victor Wembanyama'yı ilk beşe atmışsın. Tamam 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 tamam.
Ben, ben de ilk beş Wembanyama. Yani.
Okey. Ee, o zaman şöyle söyleyeyim. Koçlar konusunda da değinecektim. Koçlar konusunda da e şimdi koçlar biraz daha bizim kadar fazla her takıma detaylı izlemiyorlar. Hani seksen iki maçlık bir fikstür atıyorum. Her takımı sürekli takip etmiyorlar ve burada geçtiğimiz senelerde de gördüğümüz şey genelde isimlere gidildiği. Özellikle bu Memphis konusunda ben Jaren Jackson'ın bu kadar büyük bir aday olacağını düşünmüyorum burada. Çünkü Alperen çok imza maçlarda çok iyi performanslar sergiledi. Özellikle bir Minnesota maçını hatırlıyorum. Tamamen Alperen'in çözdüğü bir maç. N B A kupasının takımına seçildi. Orası da bir vitrinde onun için. Her ne kadar final maçını çok iyi oynamasa da Oklahoma City'ye karşı kendileri için final maçı, Batı finali maçını çok iyi oynamasa da Alperen buraları da iyi oynadı ve Alperen'e yakın bir oyuncu yok. E, bu konuşmalara gireceksek takımında. Memphis'te Jaren Jackson bence de Ja Morant'tan çok çok daha fazla hak ediyor bu sezon özelinde bakarsan. Ama o konuya biraz daha yüzeysel bakıyor diyeyim koçlar. Benim gözlemim bu şekilde.
Ya şöyle, ben bu hangi takımdan kaç tane All-Star çıktı olayına çok önem gösteriyorum aslında. O yüzden mesela az önce Atlanta Hawks'tan iki oyuncu almamaya çalıştım Doğu tarafında. O yüzden Jalen Johnson yerine Vucevic girdi bende. Burada da ilk üç takım şu anda bu videoyu çekerken Oklahoma, Memphis, Houston. Ya bence bu üç takımdan da bir yer oyuncu alınması lazım ve Houston'dan almak için Oklahoma'dan bir oyuncuyu feragat etmek lazım. Yani Oklahoma'dan iki oyuncu alacağım. Ben Houston'dan bir oyuncu almayı tercih ederim. Çünkü şu anda Houston'ın yaptığı iş de gerçekten kredi verilmesi gereken, takdir edilmesi gereken bir iş. Ya baktığımız zaman orada Alperen Şengün çıkıyor direkt. Yani Jalen Green alacak halleri yok. O yüzden bence Alperen Şengün koçlar arasında da sevilen bir isim bence. Hani oradan da oy toplayabileceğini düşünüyorum. O yüzden Alperen Şengün'ü alma gereği duydum ben. Bununla birlikte dikkatimi çeken bir diğer konu Kyrie Irving. İkimizin listesinde var. İlker Sırt'ın listesinde yok. Hocam Kyrie Irving'i niye almadım? Bence muazzam bir sezon geçiriyor.
Kyrie zaten ne kadar sevdiğimi, beğendiğimi anlatmaya gerek yok. Yani Kyrie <laughs> basketbolcu deyince akla gelen ilk insan olabilir yani. Basketbol sahasında topla birlikte her şeyi yapabiliyor. Luka'nın yanında da aslında ilk dönemlerde çok uyuşmasalar da ondan sonra inanılmaz bir bir B opsiyonu oldu Luka Doncic'e ve bu sene de Kyrie Irving özellikle Luka Doncic'in olmadığı maçlarda da takımı sırtlamasıyla birlikte büyük bir sezon geçiriyor. Orada neden Ja Morant dedik? Dedik. Yani yapacak bir şey yok. Neden yok? Biraz da hani dediğimiz bu tahmin konusu da var ya, hani insanlar ne yapar, koçlar ne seçer, işte yüzde yirmi beşi bunlar seçiyor, yüzde yirmi beşi bunlar seçiyor tarzı tahmin işi de olduğu için orada farklı bir seçime gitmek istedim. Az önce hani şu takımdan iki oyuncu almayalım tarzı sö- e, şey de söyledin sen. İlk üç takımı değil, dördüncü takım Dallas Mavericks ve yani Luka Doncic oranın alfa köpeği kesinlikle açık ara. O yüzden Kyrie Irving'i kesmek durumunda kaldım. Çok özür dilerim.
Ya iki oyuncu alma konusunda birkaç takımda istisna durum var mecburen. Yani mesela Lakers'ta, Davis'te LeBron girecek abi. Bunu engelleyemezsin. Bence Dallas'ta o takımlardan birisi. Yani Doncic ve Kyrie'nin aynı anda girmesi gerekiyor diyorum ve daha fazla uzatmıyorum. Çünkü All-Star draftına geçeceğiz. Yine All-Star'la devam ediyoruz. Bizim ortak listemiz bu şekilde oluştu. Yani Show Up'ın ortak listesi bu. Show Up'ın All-Star'ları bunlar. üç listenin ortalamalarını aldık. Bazı yerlerde eşitlikler oldu. Mesela Shai, Doncic, Curry arasında bir eşitlik oldu ama Golden State'in sahasında yapılacağı için mesela Curry'i aldık ilk beşi Batı'da. Öte yandan Vucevic, Siakam, Jalen Johnson eşitliği vardı ama orada İlkan Hoca dedi ki ben All-Star'da Siakam'ı izleyeceğim, Vucevic izlerim dedi. O yüzden Vucevic'i aldık orada. Şimdi şöyle yapacağız. Bu sezon üç farklı takıma bölünecek. Yine All-Star draftı yapılacak Rising Stars'taki gibi. Biz de üç kişiyiz. Üçlü tehdit. Biz de kendi draftımızı yapalım. İsterseniz alfabetik sıraya göre gidebiliriz. Ben avantajlı oluyorum.
Tabii.
İsterseniz yazı
Dediğin gibi.
Biz yine sondayız ya.
tura tarzı bir şeyler yapabiliriz.
Yine sondayız.
O zaman ben ilk seçimle başlıyorum. Bir de şunu belirteyim. N B A net bir kriter belirlememiş. Yani ilk önce starter oyunculardan seçeceksiniz tarzı bir kriter görmedik biz. O yüzden kafamıza göre seçeceğiz aslında biraz.
Ya orası da çok saçma, onu da söyleyeyim ya.
Ben ilk olarak
Bu ilk beşler neye göre ilk beş oluyor o zaman? Hani oylama yaparken starterlara oy veriyorsun ama ondan sonra senin oy verdiğin adam ilk beş başlayacak mı, <laughs> başlamayacak mı? Kim ilk beş başlayacak belli değil çünkü eşit bölünmüyor.
tamam biz kendi yazılı olmayan kuralımızı yapalım. İlk starterlardan seçiyoruz.
Süper.
Aynen.
O dokuz seçim yapacağız yani starterlardan. O sonuncuyu almak zorunda değilsiniz. Artık sona kim kalırsa orada o kural kalkar ortadan diyelim.
Tamam.
Ben Nikola Jokic ile başlıyorum hızlıca.
Tamam. Yok.
Güzel karar.
O zaman ben de Giannis'i alıyorum.
Ya sen şey Gilgeous Alexander hayranı bir adamsın.
Hayda.
Ne yani? Yani
Dönen turda alırız kardeş.
<laughs> Giannis'i ben alacaktım böyle. Bir de şey yapacaktım ya. All Star'larda böyle motoru yüksek adamlar, smaç vuracak adamlar. Bırakmadı bana Giannis'i. E, o zaman şöyle yapalım. Ben iki tane üst alıyorum. Stephen Curry ve LeBron James. <laughs> Bunları bir araya getirelim abi. Bu yaşlı kurtları bir araya getirelim. En iz- çok izlenen House of Highlights klipleri benden çıkacak.
Benim ikinci alacağım oyuncu Shai Gilgeous-Alexander. İlk turdan almak istediğim adamı ikinci turdan aldım deriz mesela.
Bakıyorum hızlıca.
Ama Steph, LeBron alley-oop'unu görünce yani yüz milyon tık garanti.
Şimdi kimler gitti? E o zaman ben zaten üst üste iki tane seçeceğim yanılmıyorsam.
Hı hı. Evet.
Biraz böyle fizikli bir takım olalım madem. Çünkü kazanan takıma, şampiyon takıma oyuncu başı yüz yirmi beş bin dolar veriyorlarmış. İkinci takım elli bin dolar alacak. Biz yüz yirmi beş bin dolara aday olalım. Bir Kevin Durant seçiyorum dört numaraya. Bir de üç numaraya bir Jayson Tatum attım.
Aha, ben bu yaşlı üçlüyü birleştirecektim Durant sekseydi ama sekmedi.
<laughs>
Ben de Giannis ve Shai Gilgeous-Alexander'ı almıştım. Bunların yanına şut atan birini almam gerekiyor. Bunların arasından da ben Donovan Mitchell'ı alıyorum.
Süper, süper. Ben yine iki oyuncu üst üste seçiyorum. Önce Karl Anthony Towns'u seçiyorum. LeBron James, Steph Curry, Karl Anthony Towns üçlüsünü kurdum. Yani Starterlardan da Jalen Brunson'ı bırakmak istiyorum orada. Çünkü Jalen Brunson çok All-Star'a uygun bir oyuncu değil benim gözümde. Ne yapacak abi? All-Star'da fake üzeri faul alıp şey mi yapacak? Çizgiye mi gidecek? Burada backcourt'lara bakıyorum. Luka Doncic var mesela, o da çok uygun bir oyuncu değil. All-Star'da hiç takmıyor kafasına, yürüyor, ediyor. Ben bir uzun daha alayım abi. Karl Anthony Towns'un yanına bir uzun daha alayım. Victor Wembanyama. Ben resmen en çok izlenecek klipleri oynuyorum bugün.
Hayda.
Victor Wembanyama'yı da getirdim.
Doncic varken ben bir aldı ya. Ben alacaktım.
Doncic yürüyor sahada All-Star'larda ya.
Ha, ben Doncic alıyorum. Dördüncü oyuncum olarak. Giannis, S G A, Mitchell, Doncic olduk.
Ben fizikli takım kurmaya devam edeceğim. Doncic gitti. Doncic Light'ı alayım ben de. Cade Cunningham aldım ilk olarak oyun kurucu
Vay.
Garip bir seçim.
mevkisine. Jokic'in yanına da bir Anthony Davis alayım bari. Hani savunmayı da biraz dört numarada Davis güçlendirir. Potaya gelip yardım yaparak falan filan bir şeyler.
Gayet iyi pick, gayet iyi pick. Ben de şimdi bir uzuna gideceğim artık. Türkleri yanıma alayım. Alperen Şengün diyorum.
Kendi listesine almadığı adamı geldi burada aldı.
Alperen Şengün. Aynen öyle.
Bravo.
Aynen öyle.
Bu arada en çok hangi takım hoşunuza gitti yorumlarda belirtiyorsunuz. İlker'in takımı, İlkan'ın takımı, Berkay'ın takımı, en çok hoşunuza giden takımı. En son zaten grafik olarak da göreceksiniz ekranda. Kimin takımı nasıl oldu. Onu da yorumlarda bekliyoruz. Ben iki oyuncu seçeceğim. All Star son zamanlarda biraz kim daha çok uzaktan üçlük atacak yarışına döndü. Bende Stephen Curry var. Yanına bir Damian Lillard eklemesiyle birlikte bir o üçlük atsın logodan, bir diğeri atsın. Diğeri de maç vuracak adam lazım abi. All Star burası. Michael Jordan klonu Anthony Edwards. Takıma hoş geldin. Zaten Team U S A'nin birçoğunu aldım. Steph, Anthony Edwards, LeBron. Bütün Amerikalıları topladık.
Ben de Doncic'le Kyrie'yi burada da ayırmıyorum. Kyrie Irving'i alıyorum.
Abi herkes
Güzel, o da iyi All-Star oyuncusudur. All-Star M V P'li de var yanlış hatırlamıyorsam. Evet var.
Lillard
herkes Doğu oyuncularından kaçıyor abi. Yani Doğu'da şu an Trae Young, Jaylen Brown, Evan Mobley, Vucevic, Lillard, Herro hala duruyor.
Ve galiba ilk beş Jalen Brunson alındı mı?
Jalen Brunson alınmadı mı hala?
Starterlardan <laughs> Jalen Brunson hala alınmadı.
Brunson da duruyor. Brunson da duruyor.
Hayda, unutuldu. O zaman ben alayım Jalen Brunson'ı. Şöyle bir yedekten falan getiririz.
Bir dribling, kolu taktı.
Oraya Brunson'ı aldık.
Hemen faul.
Bir de bu adam hor görüldü ama All Star'da oynar. Jokic'in arkasından gelir. Böyle Avrupa esintileri sunarız. Nikola Vucevic'i alayım bir de.
Sana yakışırdı.
Uzun kalmadı var. Ha, bir Jaren Jackson.
Senin takıma yakışırdı.
Ben de bir tek uzun olarak Alperen vardı. Gerçi bir de Giannis'im var. Evan Mobley'i de alayım ben şimdi buradan.
Ben bu doğuda kaçılan oyunculara gidiyorum.
Aldım onu.
Jaylen Brown ya. Jaylen Brown'u alıyorum, takıma getiriyorum. O da işte bu, bu tarz maçlarda boş smaç vuracak. Boş sayı abi. Sayı atacak adam her zaman önemli. Çok çok iyi ikili oyun savunuyor. Jaren Jackson yılın savunmacısı. Öyle gerek yok abi. Boş smaç vuracak, maçı kazandıracak.
O zaman üç oyuncu üç oyuncu kaldı.
Bir oyuncu daha kaldı galiba, değil mi?
Tyler Herro, Jaren Jackson, Trae Young.
Ben bir seçim daha yapacağım. Ya bizim takım madem orta sahadan üçlük yarışması yapıyor. <laughs> Bir de Trae Young atsın. Bir tane de orta sahadan Trae Young atsın. Sırayla atarlar. Biri sokar. Trae Young sen de hoş geldin.
Ben de Jaren Jackson'ı alayım.
Güzel, zaten benim
Tyler Herro kalsın.
Bir iki numara ihtiyacım vardı. Tatum'u oraya kaydırdık. İlk beş Cade, Tatum, Durant, Davis, Jokic. Tatum yine tarihin en iyi rol oyuncusu olur gibime geldi. Tyler Herro da yedekten getiririz. Brunson, Vucevic, Tyler Herro da yedeklerde bende.
Güzel takımlarımızı kurduk. Şu an ekranda da görüyorsunuz. Valla ben takımımdan memnunum ya. Steph, Anthony Edwards var. LeBron var. Victor Wembanyama var.
İlk beşi değiştirecek misiniz? İlk beşi değiştiriyor musunuz? İlk beş seçilen oyuncu mu? İlk beşiniz.
Benim ilk beş seçilen oyuncu. Yani Brunson yerine Cade koyuyorum ben ilk beşe.
Ben saha içi birinci dakikada bile hamle yapabilirim.
<laughs>
All Star maçı deyip geçmeyin.
<laughs>
yüz yirmi beş bin mi veriyorlardı?
Evet, yüz yirmi beş bin dolar.
Bin dolar.
yüz yirmi beş bin dolar <laughs> düğünü yaparız abi. yüz yirmi beş bin dolar lazım.
<laughs>
Kusura bakmayın. Her an değiştirebilirim.
O zaman All Star Draft'ını da yaptığımıza göre haftanın maçlarına tahmin oyununa hemen aktarıyorum sizi.
Şuraya geçmeyelim ya. Yine mi bu bölüm ya?
Hemen aktarıyorum. Çok mutlu geçiyorum bu kısma. Öncelikle, öncelikle bir geçen haftanın sonuçlarına şöyle bir bakalım. Ekrana da geliyor şu anda. Hafta iyi başladı aslında İlker Hoca. Orada DeMar DeRozan son şutu kaçırınca Sacramento kaybetti. Denver kazandı. Sonra dedi ki aha beşte beş geliyor bu hafta. Oklahoma zaten yener falan filan. Oklahoma'da hepimiz patladık. Sonra tabii ibre tersine döndü. Biz İlkan Hoca'ya daha başarılı doğru yelken açtık. Memphis, New York. Cleveland'ı bilmişim ben. İlkan abi de Memphis'e New York'u bilmiş.
Şunu da söyleyeyim. Oklahoma maçından sonra, Oklahoma Milwaukee maçından sonra heyecanlanan bir adam vardı. Aa, Giannis on dokuz rebound aldı be.
<laughs> Yani Giannis on dokuz rebound almıştı.
<laughs> Yine patladı orası.
Hakikaten çok bedavadan bir iki puan alacaktım ama puan durumu da şu an ekrana geliyordur. Maalesef Towns çıktı, yirmi rebound aldı ama iyi oldu. Yani yarış erkenden kopmadı. Biraz daha rekabetçilik kattık diyelim.
Bu
Bu yarış
Şu
yarış hiçbir
kopmaz.
anda
zaman tutmaz Berkay Hoca. Geliyoruz, geliyoruz.
şu anda puan durumu on yedi beş şeklinde devam ediyor diyelim ve bu haftanın tahminlerine geçelim. Hızlıca yine başlayalım.
Bir beşte beşe bakar. Bir beşte beşe bakar geliyorum.
Bu hafta bonus sorumuz en çok asisti kim yapar olacak? Çünkü çok fazla aday var. Yani LeBron'u, Jokic'i, Trae Young'ı, bir bakmışsın Jalen Brunson, Stephen Curry çıkmış, asistler yapmış, bir şeyler yapmış. Adaylar var yani, Darius Garland de oralarda. İlk olarak New York San Antonio Christmas maçlarından birisi. Erken saat maçı. Ben New York diyorum burada.
Ben San Antonio diyorum. Ben hayatım boyunca Wembanyama'nın karşısına hangi rakipse kim olursa karşıma almayacağım Wembanyama'yı.
Ben alacağım. New York.
Güzel. Burada bir ayrışma yaşandı. Golden State Lakers S Sport'ta yorumcu koltuğunda olacağız o maçta.
Sen de Lakers maçlarından başka anlatmıyorsun herhalde.
Ee, Evet, üç haftadır Lakers, Lakers, Lakers gidiyoruz artık.
O zaman ben tahminim vererek başlayayım. Sen çok yakından anlattığın için biliyorsundur. Lakers son üç maçını kazandı. Şimdi Detroit'le oynayacak. Muhtemelen dört maçını üst üste kazanacak. Golden State'le beş yapar onu. Golden State'i yenerler Christmas'ta. Ondan sonra bir daha Sacramento zaten onu da yenerler. Onu konuşmaya gerek yok.
Ben de Lakers diyorum.
Ben de Golden State diyorum. Yine farklı olalım burada. üçte üç olmasın, o kadar net bir maç değil bence.
Evet, Houston, Minnesota Timberwolves. Vitor Pereira ile bir değişime giden Bulls şu anda neyse çok da gereksiz şakalara gerek yok.
Herhalde Anthony Edwards'ı kovduracak Vitor Pereira çünkü yıldızlarla çok anlaşamaz.
<laughs> Aman hocam yorumlarda sizin yapacağınız şakayı tarzı şeylerle karşılaşmayalım. Houston Minnesota geçen maçta Alperen Gobert arasında böyle bir çekişmeler vardı. Alperen çok küçüksün işareti yapmıştı e, Rudy Gobert'e.
Hı hı.
Ya bu maçta ne diyorsunuz ya? Ben çok kararsızım ya.
Ya ben Minnesota'dan kötü kokular alıyorum bu takımı izlerken. Hani bir şekilde bir patlayacaklarmış gibi bir his var içimde Minnesota ile alakalı. Ben bu maçta da Houston'a daha yakınım.
O kötü kokular benim de böyle neredeyse ağzıma geliyor. Ee, Houston diyelim. Minnesota'nın hücumu felaket kötü bu arada. Savunması iyi gibi bir iddia vardı. Hücumu biraz iyi bir takım, hemen yüz on sekiz sayı falan attı geçenlerde. Yani Minnesota geçen seneden uzak ya. Geçen sene bize koyduğu standardın birkaç adım gerisinde. O yüzden Houston Rockets diyorum.
Şöyle aslında ben de Houston'ın kazanabileceğini bir adım önde olduğunu düşünüyorum ama şu anda puan durumunda çok önde olduğum için risk alacağım.
Al al, mutlaka al.
Eğer Timberwolves, Timberwolves kazanırsa bir puan daha ekstradan fark atarız. O yüzden hani Houston'a yakın olmama rağmen burada taktiksel bir hamle ile Minnesota diyorum.
Bu ciddiyetsizlik cezalandırılır bence bu arada.
Denver Cle- <laughs> Denver Cleveland.
Gelsin diğeri.
Denver Cleveland. Ne diyorsunuz?
Berkay Hocam sen ne diyorsun? Sen başla buna da.
Ben Cleveland diyeyim bari burada.
Bu arada az önce yüz on sekiz sayı yediler demişim. yüz otuz üç sayı yemişler. Çok özür dilerim.
Denver Cleveland İlker Hoca.
Yok içi olan kazanır Denver.
Ben de Denver diyorum. Berkay Hoca'ya ters gitmeye devam.
Hadi bakalım. Ya çok rahatız, çok rahatız. Puan farkı açık zaten. Hiç sıkıntı yok.
Evet, bu, bu hafta enteresan bir şey geliyor yalnız. Biri çok patlayacak. Yine muhtemelen ben.
beş, beşte sıfır geliyor gibi benden ama hadi bakalım. Çok havaya girdik.
İlk, ilk iki maçta İlkan Hoca farklı seçimleri yaptı. Bu son iki maçta Berkay Hoca. Ha bilmiyorum, bir, bir şeyler olacak bu hafta.
Atlanta Miami cumartesi erken saat maçı. Bu maçta da S Sport'ta yorumcu koltuğunda olacağım. Bana kıyak geçmişiz galiba bu hafta. Benim iki maçı da almışız.
Evet.
Bilmiyorum. Miami Orlando'ya maç verdi yirmi sayıdan. Cole Anthony'ye falan maç verdi böyle. Jimmy Butler sakatlık numaraları yapıyor. Takas kası yırtılmış galiba. Ben Atlanta Hawks diyorum ya. Atlanta Hawks diyeceğim.
Atlanta'da da son maçta ilk beş point guard'ı Vit Krejci. <laughs> Onu da söyleyeyim yani ne alaka olduk izlerken. Trae Young maalesef maç kaçırdı. Fantasy takımında, o yüzden maalesef diyorum. Ben de Atlanta'nın kazanacağını düşünüyorum ama bu maçı.
Ben de Miami diyorum.
Hadi bakalım. Şimdi bonus sorumuz neydi? En çok asisti kim yapar bu beş maç içerisinde? Ben çok uzatmayacağım. Trae Young yine çıkar böyle on beş asist falan yapar diye ummaktayım. O yüzden Trae Young'dan yana kullanıyorum.
Miami savunmasına karşı Trae Young şov yapabilir. Haklısın. Fakat ben nasıl Denver maçında Jokic'i olan kazanır dediysem burada da Jokic'i olan en çok asisti yapar diyorum. Nikola Jokic'ten inanılmaz bir triple double bekliyorum. Haydi Jokic. Ulan senden de yatmayalım be kardeşim. Hadi.
Yani en iyi iki beti aldınız burada. Yani üçüncü ile arasında öyle bir fark var ki kimse eğer yok. Benim tahminim, ben de LeBron James diyeyim. Kralı alalım.
Kral, kralcısın.
Hadi bakalım.
Kral değil mi göstersin bana. Bir
De, o öyle demeyelim. Dün gece Berkay Terzi anlatımında Lakers maçı izliyorum. Bu adam bir hafta sonra kırk yaşında neler yapıyor falan. <laughs> Süsleye süsleye anlatıyor. Çok keyiflendim.
Şimdi biraz, biraz süsleyeceksin yani. Bu işin lügatında bu var diyelim ve yavaştan artık kapatalım. Tahminlerimizi yaptığımıza göre haftaya yine İlker Sırt'ı sonunculukta görmek dileğiyle diyoruz ve
Döneceğiz, döneceğiz. Dön- söz veriyorum. <laughs> Döneceğiz, geleceğiz. Bayağı keyifli bir video oldu. Güzel bir pazartesi geçirirsiniz umarım bizlerle birlikte. Yorumlarda zaten siz de All Star konusuna katıldığınızı, katılmadığınızı ya da beğendiğiniz takımları yazarsınız. Yorumlarınızı merakla bekliyoruz ve dün...
abi yorumlarda yorumlarda İlkan abi linçlemeyin.
Heh, evet, onu da söyle.
Gerçekten kötü bir niyeti yok. Alperen'i çok beğeniyor ama biraz objektif olmak istemiş. Yani biraz objektif davranmak istemiş. Lütfen linçlemeyelim adamı. Kötü davranmayalım. Alperen'i gerçekten çok seviyor. Vatan haini değil yani.
Ama
Ben olacak şeyi tahmin etmeye çalıştım. Yoksa Alperen bence All-Star olmalı bu sene.
şunu da söyleyelim. Yorumlarda linçlerseniz de işimize gelir, işimize yarar, hoşumuza gider. <laughs> Etkileşim iyisi kötüsü olmaz. Yeni kanalız abi, kusura bakmayın. Biraz da linçleyin yani. Öyle çok da rahat bırakmayın. Bu adam o kadar da rahat uyumasın bu gece. E, dünkü yayınımız inanılmaz keyifli geçti. Farklı bir içerik yaptık. N B A'deki e, bugüne kadar yapılmış hatalar, özellikle karar alma aşamasındaki insanların yaptığı hatalar. O yayına mutlaka dönün bakın abi. Yok, benzeri yok. Bunun benzeri yok, söyleyeyim size. Var mı son eklemek istediğiniz bir şey var mı? Kapatalım.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Sizi çok seviyoruz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Evet, Berkay Terzi.
Benim yine yok ekleyeceğim bir şey. Kendinize iyi bakın diyelim.
Bay bay. Basketbolla kalıyorsunuz. Unutmayın.
Hoşçakalın.